Asim, koruyan. Oğlu dedi ki, ben bir dağa sığınacağım. O beni sudan korur. Dedi ki, bugün Allah'ın emrinden esirgeyen olan Allah'tan başka bir koruyucu yoktur. İnsan aciz bir varlıktır. Bu yüzden her an her türlü zorlukla karşılaşabilir. Örneğin dünya her an doğal afetlerin oluşabildiği bir yerdir. Seller, kasırgalar, depremler, yanardağ patlamaları sık sık karşılaşılan olaylardır. Bunların yanı sıra kişiyi manen sıkıntıya düşürebilen olaylar da vardır. Tüm bu olaylar karşısında unutulmaması gereken bir gerçek vardır. İnsan ne kadar uğraşırsa uğraşsın, ne kadar acizliklerinden kurtulmaya çalışırsa çalışsın, Allah'ın dilemesi dışında başına gelecek herhangi bir şeyden korunamaz. İnsan için tek koruyucu, Rahman olan Allah'tır. Kur'an'da bu durum şöyle bildirilmiştir. De ki, sizi karanın ve denizin karanlıklarından kim kurtarmaktadır ki siz açıktan ve gizliden gizliye ona yalvararak dua etmektesiniz? Andolsun bizi bundan kurtarırsan gerçekten şükredenlerden oluruz. De ki, ondan ve her türlü sıkıntıdan sizi Allah kurtarmaktadır. Sonra siz yine şirk koşmaktasınız. İnsanların çoğu tek başlarına kaldıklarında ya da ellerindeki maddi imkanların kendilerine yardım edemeyeceğini anladıkları anlarda Allah'tan yardım dilerler. Ancak Allah kendilerini kurtarınca yine nankörlük edip başlarına gelenleri unuturlar. Dünyada Allah'tan başka koruyucu bulamayacağını anlamayan, onun her türlü yardımına rağmen nankörlükte ayak direten kişiler ahirette sonsuz bir azapla karşılaşacaklardır. Allah bu gerçeği Kur'an'da şöyle bildirir. Çekimser davrananlar ve büyüklenenler onları acıklı bir azapla azaplandıracaktır ve kendileri için Allah'tan başka bir koruyucu dost ve yardımcı bulamayacaklardır.